İnsan kardeşinden bu kadar mı nefret eder? Senin kalbin ne ara böyle buz kesti, ne oldu?
Benim kalbim buz kesmedi kız. Ben taş oldum, taş. Ki Allah biliyor benim 20 senedir ne çektiğimi. Ben taş oldum, taş. Ulan ben sana evladımı verdim. Senin çocuğun ölüyordu, onu kurtardım, ben kurtardım. Ben ablalık vazifemi sana yaptım Melike.
Nasıl böyle üste çıkarsın? Nasıl? Senin kocan benim kocamı öldürdü. Ben 20 sene boyunca boş yere hapis yattım. Ben sana çocuğumu emanet ettim. Sen benim çocuğumu sattın. Senin kalbin yok. İnsanlığını kaybetmişsin sen, her şeyini kaybetmişsin.
Bak şuracıkta boğarım seni. Kimse elimden alamaz. O yüzden yeter ablacığım.
Bundan sonra benim senin gibi bir ablam yok. Sakın bir daha benim karşıma çıkma.
Benim de senin gibi bir kardeşim yok. Boncuk.
Yalan yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.